Oruç Reis Cezayir hükümdarı olmadan önce deniz ticaretiyle meşguldü. Bu ticari seferlerinden birinde Rodos korsanları tarafından esir alınmıştı. Oruç Reis yaklaşık 3 yıl boyunca Rodos korsanlarının elinde esir kaldı. Bu zorlu esaret süreci onun manevi yönden pişmesine ve olgunlaşmasına vesile oldu. En sonunda Allah'ın tevfikiyle mucizevi bir şekilde kurtularak Antalya kıyılarına çıktı. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştık. Antalya'ya çıkan Oruç Reis ilk olarak yapacak bir iş aradı. Bunun üzerine Ali Reis adındaki bir kaptanla görüşerek ondan kendisini bulunduğu kalyona yelken reisi olarak atamasını istedi. Yani o kalyonda yapacak bir iş vermesini istedi kendisine. Ali Reis adındaki bu tüccar zat iyiliksever bir kimseydi ve Oruç Reis'i görünce ona kanı kaynadı ve onu bulunduğu gemiye ikinci reis olarak aldı. Zaten Oruç Reis gemi ve deniz konusunda tecrübeli bir kimseydi. Bundan dolayı Ali Reis onu yanında ikinci reis olarak kullanmak istedi. Aynı zamanda iyiliksever ve yardımsever bir insan olduğundan dolayı ona böyle bir insanlık gösterdi. Ali Reis devamlı olarak İskenderiye'ye, Mısır'ın İskenderiye şehrine gider gelirdi. Deniz ticaret seferleri yapardı sürekli olarak. Oruç Reis'i de yanına alınca gemide bulunan tayfalarla birlikte İskenderiye limanına doğru Allah'a tevekkül ederek yelken açtılar. Zira o dönemlerde deniz seferleri çok tehlikeliydi. İskenderiye limanına ulaştıkları zaman Mısır Sultanı Oruç Reis'i huzuruna çağırdı. Çünkü Oruç Reis deniz konusunda tecrübeli birisiydi. Mısır Sultanı da donanmasının başına komutan olarak görevlendirmek amacıyla deniz konusunda tecrübeli kişileri çok gözetiyordu. Yani özellikle Haçlılarla yapılan savaşlarda Müslümanlar deniz savaşları konusunda biraz zayıf düşüyordu. Kara savaşlarında ne kadar başarı elde etseler de deniz savaşlarında birazcık Haçlılara nazaran zayıftılar. Çünkü Haçlılar yüzyıllardır deniz ticaretiyle uğraşıyordu ve Müslümanlar deniz ticareti konusunda ve deniz savaşları konusunda Haçlılar kadar tecrübeli değildi. Bundan dolayı Memlük Sultanı ve Osmanlılar deniz konusunda tecrübeli olan kişilere çok sahip çıkıyordu.
Mısır Sultanı Oruç Reis'i kadırgalarından birinin başına kaptan olarak tayin etti. Bununla birlikte Mısır Sultanı'nın Hindistan tarafına bir donanma gönderme niyeti vardı. Oruç Reis'i de bu donanmanın başına komutan olarak görevlendirmek istiyordu. Tabii ki Oruç Reis daha birkaç hafta önce esaret altındaydı ve esaretten kurtulduktan sonra böyle güzel vazifeler elde ettiğinden dolayı çok mutlu oldu. Çünkü donanma komutanlığı büyük bir makam ve Oruç Reis bundan dolayı mutlu oldu. Diğer taraftan Memlük Sultanı Adana'da bulunan emirine, orada bulunan komutanına, Adana bölgesini idare etmekle vazifeli olan valisine gemi malzemesinde kullanmak üzere bazı keresteler ve bazı malzemeleri hazır etmesini emretti. Adana valisi de bu malzemeleri hazırladıktan sonra Mısır Sultanı'na haber gönderdi. Bunun üzerine Memlük Sultanı 16 adet gemiyi o malzemeleri alıp getirmekle görevlendirdi. Bu 16 adet geminin başına da Oruç Reis'i vazifelendirdi. Oruç Reis başında bulunan bu filoyla birlikte Adana'ya doğru yelken açtı. O malzemeleri alıp getirmekle görevliydi. Ancak Payas Körfezi'ne girdikleri zaman çok kalabalık bir Haçlı donanmasıyla karşılaştılar. Haçlılar Müslümanların bu faaliyetlerinden haberdardı. Adana'ya gidip malzeme alacaklarını biliyorlardı istihbaratları vesilesiyle. Payas Körfezi'ne giren İslam filosu Haçlılar tarafından beklenmedik bir saldırıya uğradılar. Bunun üzerine İslam filosu, Müslümanların içerisinde bulundukları gemiler ateş aldı ve yanmaya başladı. Hal böyle olunca donanma elden gitti. O kalabalık Haçlı filosu karşısında Müslümanlar yenilgiye uğradılar. Zaten ellerinde bulunan gemilerin sayısı sadece 16 idi. Kuvvetleri yeterli olmadığından dolayı bozguna uğradılar. Oruç Reis ve yanındaki Leventler bulundukları gemiyi ateşe vererek, düşmanın eline geçmemesi için bulundukları gemiyi ateşe vererek karaya çıktılar. Ve bu bozgun üzerine herkes kendi memleketine döndü. Oruç Reis de utandığından dolayı <clears throat> Mısır Sultanı'nın karşısına çıkamadı ve Antalya'ya doğru üzüntülü bir şekilde yol aldı.
Antalya'da bulunan Sultan Korkut, yani Yavuz Sultan Selim Han'ın kardeşi olan Şehzade Korkut, Oruç Reis'e tabiri caizse sahip çıkıyor ve onun uğradığı bu musibette ona yardımcı olmaya çalışıyor. Yani gördüğümüz gibi Oruç Reis'in de diğer kahramanlarda olduğu gibi hayatı inişli çıkışlı. Şehzade Korkut'un sağlamış olduğu yardımlar vesilesiyle Oruç Reis Haçlılara karşı çok büyük başarılar elde ediyor. Hatta Cezayir ülkesini fethederek Cezayir'e hükümdar oluyor Oruç Reis. İnşallah bunu daha sonraki videolarda incelemeye çalışacağız.